Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konuyla karşınızdayım. Bu hafta oran konusuna giriş yapacağız ve iki hafta boyunca bu konuyu işleyeceğiz. En son ondalık gösterimleri bitirmiştik. Çok güzel bir tane de soru çözüm dersi paylaştım geçen hafta. İnşallah o soruları izlersiniz ve kendinizi bu konuda geliştirirsiniz. Çünkü bu konu gerçekten çok önemli. Hem beşinci hem altıncı sınıfta görüyorsunuz. yedi ve sekizinci sınıfta da tabii ki de o ondalık gösterimleri kullanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden o konuları kaçırmadan dikkatli bir şekilde izlerseniz sizin faydanıza olacaktır diyorum ve hemen artık yeni konumuz olan oran konusuna başlıyorum öğrenci arkadaşlarım. Ee, güzel bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çok uzun sürmeyecek, on beş dakika civarı süreceğini düşünüyorum ve hemen başlıyorum. İki ya da daha fazla sayıda çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran diyoruz. Bu ne demek? Birbirine bölerek karşılaştırıyoruz. Mesela diyor, diyelim ki dört tane elma olsun, beş tane armut olsun elimizde. Biz bunları böyle hani ya dört elma işte beş armut var diye değil de elma ile armutu oranlayarak karşılaştırıyoruz. Oranlamak ne demekmiş? Bakın birbirine bölmek demekmiş. Mesela bunu nasıl karşılaştırıyoruz? dört bölü beş diyoruz. İşte elma bölü armut diyoruz. Bakın elmayı buradan dört olduğunu, armutun da beş olduğunu e, görebiliyoruz değerli öğrenci arkadaşlarım. Hemen bakalım bakın. Şurada bir tane örnek var. Uzunca bir örnek. E, bu örnek üzerinde orana birazcık elimiz ısınacak. <clears throat> Yukarıdaki tabloya göre yandaki bizden istenen oranları bulalım. Bakın oran demek birbirine bölmek demekti. Bakın burada kesir çizgilerini görüyorsunuz. Şurada da sözel ifadelerle yazdım. Şimdi hepsini bu tabloya göre yapacağız. Siz de oranı birazcık daha iyi anlamış olacaksınız değerli öğrenci arkadaşlar. Hemen başlayalım. altı F sınıfında bakın Fenerbahçe ve Galatasaraylı öğrencilerin sayısı verilmiş. Kız Fenerbahçeli iki, kız Galatasaraylı yedi, erkek Fenerbahçeli dokuz, erkek Galatasaraylı altı kişi var. Şimdi buna göre oranları yapalım. Bak ne diyor? Fenerbahçeli kızlarla Galatasaraylı kızları karşılaştır diyor bize bölerek. E, Fenerbahçeli kız iki, Galatasaraylı kız yedi. O zaman bunun oranı ne olacaktır arkadaşlar? iki bölü yedi olacaktır. İşte bu şekilde sadece bölme işlemi yardımıyla ne yapıyoruz? Karşılaştırıyoruz. Dikkat edeceğimiz tek konu bu. Hemen yapalım. Galatasaraylı erkek ile Galatasaraylı kızların oranı. Galatasaraylı erkek altı kişi, Galatasaraylı kız yedi kişi. E bu, o zaman ne olacaktır bu oranımız? altı bölü yedi olacaktır. <clears throat> Devam edelim. Erkeklerin kızlara oranı. Bakın erkeklerin kızlara olan oranını sormuş. Erkek kaç kişi var? Bakın Fenerbahçe ya da Galatasaray demiyor. Dikkat edin. Yani tüm erkekleri ve tüm kızları alacağım. Erkek toplam dokuz tane Fenerbahçeli, altı tane Galatasaraylı, on beş tane erkeğimiz var. Kızımız iki Fenerbahçeli, yedi Galatasaraylı, dokuz tane var.
E o zaman erkeklerin kızlara oranı diyorsa erkekleri üste yazacağım. Yani paya yazacağım. on beş, kızlar dokuz. Olay bu kadar. Bazen bunları hani sadeleştirme de isteyebilir. Sadeleşiyorsa hatta sadeleştirin, daha güzel olur. Çünkü bu bir kesir oluşuyor bakın. Bu sadeleşebilir. Eğer üçe bölersem beş, üçe bölersem üçtür. beş bölü üç olarak da ifade edebilirim. Yani şıklarda gelebilir. Şunu yapalım hemen. Kız bölü Fenerbahçeli erkek diyor. Toplam kız sayımızı istiyor bakın bizden. Fenerbahçe ya da Galatasaray demediği için hepsini alıyorum. Kız kaç tane vardı? dokuz bölü Fenerbahçeli erkek dokuz. E dokuz bölü dokuz oranda bize neyi verecektir değerli öğrenciler? biri verecektir. Bakın bu, bu tarzda hani cevap gelebilir. Yani kızların Fenerbahçeli erkeklere oranı kaçtır? birdir ya da dokuz bölü dokuzdur diye ifade edebiliyoruz. Hemen geçelim şuraya. Bakın ne diyor? Fenerli erkeklerin tüm erkeklere oranı kaçtır? Fenerli erkeklerin, Fenerli erkek dokuz tane, dokuz bölü tüm erkeklere oranı. Tüm erkekler on beşti yazdım. dokuz bölü on beş çıktı. Yine bunu tabii ki de sadeleştirebilirsiniz. üç bölü beş olarak da ne yapabilirsiniz? İfade edebilirsiniz öğrenci arkadaşlar. Şuna geçiyorum. Galatasaraylı kızların Fenerli erkeklere oranı. Galatasaraylı kızlar kaç kişi? Bak yedi kişi yazdım. Bölü Fenerli erkeklere oranı dediğine göre Fenerli erkekleri buluyorum. dokuz. O zaman yedi bölü dokuz olarak da bu sorunun cevabını ne yaptım? İfade ettim. Herhangi bir sadeleşme olmadığı için de bu şekilde bırakıyorum. Ve e, ilk yani konuya giriş olarak oran konusunu e, bir tık anladığınızı düşünüyorum. Şimdi tabii ki de örneklerle, farklı konularla bu konuyu iyice ne yapacağız? Geliştireceğiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi oran kesir çizgisiyle yani kesir olarak ifade edildiği gibi farklı şekilde de ifade edilebiliyor. Peki biz bu ifadelerde neyi kullanabiliyoruz? Bazen kesir çizgisini kullanıyoruz. Bazen de iki nokta üstü üste ile de hani bölme işlemiymiş gibi düşünerek de biz bunu ifade edebiliyoruz. Mesela üçün beşe oranı. İster şöyle ifade ederiz üçün beşe oranını üç bölü beş olarak ya da üç bölü beş olarak da ifade edebiliriz. Bakın üçün beşe oranı şeklinde. Hemen şuna bakalım. iki ekmeğin üç ekmeğe oranı. Bakın bunu ister kesir olarak ifade ederim veya iki ekmeğin üç ekmeğe oranı şeklinde bu şekilde de ifade edebilirim. Yemekteki iki yüz gram tuzun üç yüz gram şekere oranı. E, iki yüz bölü üç yüz olarak ifade edebilirim. İster böyle, ister de nasıl ifade edebiliyormuşum? Şuraya yazabilirim. iki yüz bölü üç yüz olarak ifade edebiliyormuşum. Tabii ki de bunları sadeleştirebiliriz. Şöyle sıfırlarını silerek iki bölü üç diyebiliriz. Aynı şekilde bakın burada da iki bölü üç olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Şuna geçiyorum.
on puanın on bir puanı oranı. Hocam olay bu kadar basit. on bölü on bir ya da şu şekilde on bölü on bir. Hatta şöyle bile görebiliyorsunuz. on bölü on bir, yani şöyle yatay bir bölme işlemi e, sembolüyle de bunu gösterebiliriz. Yani hepsi bize oranı temsil eder. Eğer ki farklı farklı görürseniz kafanız karışmasın. <clears throat> Şimdi şurada bir tane örneğimiz var. Bu örneğe geçip bunları yapmaya çalışalım. Cep telefonu yapımında kullanılan bazı maddelerin miktarlarının tablosuna göre oranlarını yazınız demiş. Bakın ne diyor burada? Cep telefonu yapımında kullanılan bazı madde miktarları verilmiş bize. Mesela alüminyum yetmiş bir gram, plastik seksen gram, işte cam yirmi dört gram şeklinde verilmiş. Bunlar tabii ki de tamamen hayali miktarlar. Yani herhangi bir yerden almadım. Ee, şimdi biz bu tabloya göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Plastiğin cama oranı diyor. Plastik seksen gram bölü cam yirmi dört gram. Ben genelde kesir çizgisi kullanarak ifade ediyorum ama tabii ki bunu işte seksen bölü yirmi dört olarak da ifade edebilirsiniz. E, sadeleşiyorsa sadeleştireceğiz. Evet hocam bu sadeleşir. dörde bölebilirim mesela bunu. yirmi kalır. Bunu da dörde bölsem altı kalır. Hala sadeleşir bakın ikiye bölünebilir. Eğer ikiye bölersem on bu kalır. Paydamızda da üç olur. Bakın bu ne demek? Şöyle yanına da yazıyorum. Plastiğin cama oranı. Şöyle kısaltmayla yazayım. Plastik bölü cam. Bakın bunu şu şekilde yorumlayacağız değerli öğrenciler. Bir telefon yapımında on gram plastik kullanıyorsan üç gram cam kullanmalısın. Bu çok önemli. on gram plastik kullanıyorsan üç gram cam kullanmalısın. Bu bize bunu anlatıyor. Çünkü ileride bu mantıkla, yani özellikle haftaya çözeceğimiz sorularda bu mantığı çok kullanacağız. Bakın camın alüminyuma oranı. Yani şöyle cam bölü alüminyumu istiyor bizden. Cam kaç? yirmi dört. Alüminyum kaç? yetmiş bir. Yazdım. Herhangi bir sadeleşme yok. O zaman bizim oranımız budur. Peki bize bu ne ifade ediyor? Bir telefon yaparken yirmi dört gram cam kullanıyorsan yetmiş bir gram alüminyum kullanmalısın. Bakın bu önemli. Az önceki soruda da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Çünkü haftaya özellikle bazı hesaplamalar yapacağız oran konusu içerisinde. O konularda çok sık bir şekilde bu çözüm yöntemini kullanacağız. Alüminyumun plastiğe oranı diyor. Yani bizden alüminyum bölü plastik istiyor. Bakın alüminyumu önce istediği için paya alüminyumu yazıyorum. Plastiği de sonra istediği için paydaya yazıyorum. yetmiş bir bölü seksende de herhangi bir sadeleştirme olmadığı için bırakıyorum. Bu ne demek o zaman? Siz kendiniz de söyleyin. Dinliyorum. yetmiş bir gram alüminyum kullanırsam seksen gram plastik kullanmak zorundayım demektir. Evet, biz orana bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Oran tabii ki de hani çok e, komplike bir konu. Yani çok karışık bir konu aslında. Yani gün geçtikçe üstüne ekledikçe karışacak bir konu. Zaten yedinci sınıfta da işleyeceğiz. Ama e, bu sene öğrenmemiz gereken bir konu daha var. Eğer ki onu da öğrenirsek yolumuza daha kayıpsız bir şekilde devam edeceğiz. Bu da nedir? Birimli ve birimsiz oranlar. Peki birimli ve birimsiz oran ne demek? Şimdi onları göreceğiz. Öncelikle tabii ki bunları bilmek için birimin ne olduğunu öğrenmemiz lazım. Yani şuradaki açıklamayı okuyup sonra size anlatmaya çalışayım. Ne diyor? Bir niceliği oluşturan her bir parçaya birim denir. Bakın bu ne demek? Mesela diyoruz ki işte benim boyum yüz seksen santimetre. İşte şuradaki hani santimetre var ya. Bu santimetre dediğim şey yani her bir santimetre aslında bir birimi temsil ediyor. Ben bu santimetrelerden yüz seksen tane yan yana koyduğumda ya da üst üste koyduğumda benim boyumu oluşturuyor. Ya da işte bir tavuk işte dört kilo oldu dediğimiz zaman bu tavuğun ağırlığını ifade ettiğimiz şu kilograma biz ne diyoruz? Birim diyoruz. Çünkü bir kilogram bir birimdir. Bu şekilde. Hatta geçen yılki o birim kesirlerden düşünebilirsiniz. Mesela ne diyorduk? on yedi bölü on sekiz diyorduk. Bunun birim kesri dediğimizde bir olarak düşünüp hani bir bölü on sekiz olarak düşünüp onun birim kesrini buluyorduk. Burada da mesela yüz seksen santimin birimi nedir? bir santimdir. İşte dört kilogramın birimi nedir? bir kilogramdır gibi düşünebilirim. Bakın burada hatta bazı örnekler de vermişim birimlere yönelik. Ne diyor mesela bak metre var kullandığımız birimlerde üç kilogram diyor, kilogram var, litre var. Bakın beş litre, yirmi bir ton demişim. Ton da bir birimdir gördüğünüz gibi. yüz seksen santim demişim, santimetre ya da saat demişim. Bakın bunların hepsi birer nedir? Birimdir arkadaşlar. Bizim günlük hayatta kullandığımız birimler. Şimdi biz gelelim birimli orana. Bizim için önemli olan bu. Yani bu kısım. Şimdi birimli oran demek arkadaşlar farklı birimlerdeki çoklukların bölünerek karşılaştırılması sonucu oluşan orana birimli oran denir. Bakın farklı birim olacak. Yani birisi mesela uzunluk ölçme birimi iken birisi ağırlık ölçme birimi olacak ya da zaman ölçme birimi olacak. Bakın şuradaki hatta şeylerden bir tekrar edelim. Mesela metre nedir? Uzunluktur. İşte kilogram ağırlıktır. Litre sıvı ölçme birimleridir. Hacimdir. Ton ağırlıktır. Biliyorsunuz bunları. İşte santimetre uzunluktur. Hani hepsinin ne işe yaradığını az çok biliyorsunuzdur. Saat nedir? Zaman ölçme birimidir. Eğer ki farklı farklı, bakın burada burayı bir daha okuyorum. Farklı birimdeki çok, çoklukların bölünerek karşılaştırılması sonucu oluşan orana birimli oran denir. Eğer ki farklı birimleri karşılaştırıyorsak, oranlıyorsak biz bu orana ne diyormuşuz? Birimli oran diyormuşuz. Mesela hemen bakın şuraya. üç kilogram demirin beş litre suya oranı.
Bakın birisi kilogram ağırlık ölçme birimi, birisi litre hacim ölçme birimi. E ne yapıyoruz o zaman biz? Bakın bunu üç kilogram demirin beş litre suya oranı derken üç bölü beş diyoruz. Yanına bunun birimini de koyuyoruz. Birimi nedir arkadaşlar? Bakın bu kilogramdır. üç kilogram bölü şu şekilde yazabiliriz. beş litre dediği için litreyi yazıyoruz. Kilogram bölü litre olarak bunun e, birimini belli ediyoruz. Bakın burası da birim kısmı. Bu yüzden bakın birimli oran oluyor. Yani hem oran var hem birim var elimizde. Biz de buna ne diyoruz? Birimli oran diyoruz arkadaşlar. Hemen şuna bakalım. Zaten size bu daha tanıdık gelecek şu alttaki örneğimiz. beş saatte iki yüz kırk kilometre yol giden aracın aldığı yolun gittiği saate oranı. Bakın aldığı yol iki yüz kırk kilometre bölü beş saat diyor. Şimdi biz bu nereden tanıdık gelecek? Hemen onu anlatacağım. Bize bu nereden tanıdık gelecek? Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Şimdi hani biz e, arabaya biniyoruz ya. Arabanın önünde bir tane ibre oluyor değil mi? İşte ben seksene bastım, ben doksana bastım diye herkes birbirine hava atıyor ya da ben yüze bastım diye. Şöyle bir tane ibre oluyor. Eğer ki o ibreye dikkat ederseniz şöyle yazar bakın. Kilometre bölü saat yazar. Bu ne demek? Bir saatte gittiği kilometre demek. Bunun oranını bize verir. Mesela yetmiş yazıyorsa eğer hız ibresinde bu demek oluyor ki sen eğer o hızda gitmeye devam edersen bir saatte yetmiş kilometre gidersin demek. Mesela bakın burada da bizim örneğimizde beş saatte iki yüz kırk kilometre gidiyormuş. Peki bu arabanın kaç bastığını biz bulabilir miyiz? Evet, sadeleştirerek bulabiliriz. Eğer ki iki yüz kırkı beşe bölersek bakın kırk sekiz kilometre bölü bir saat. Bu da ne demektir? Bakın arkadaşlar bu işte bize o hız ibresinde gösterilen hızı bu şekilde hesaplıyoruz. Yani kaç saatte kaç kilometre yol gittiğini bilirsek biz o arabanın hızını hesaplayabiliyoruz. Bu da ne demektir? kırk sekiz kilometre bölü saat. Yani bu araç kaça basmış arkadaşlar bu yol boyunca? kırk sekize basmış diyoruz. Bu şekilde birimli oranında yanına birimini belirterek yazmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Zaten bu dersin sonunda bunların arasındaki dönüşümleri de göreceğiz. Hemen birimsiz orana da bir bakalım. Hocam birimli olan var da birimsiz oran yok mu? Tabii ki de var. Hemen önce açıklamasını okuyalım. Sonra örneklerimize geçelim. Bakın aynı birimdeki çoklukların bölünerek karşılaştırılması sonucu oluşan orana birimsiz oran denir. Farklılar bölünürse birimli, aynılar bölünürse birimsiz. Aynı cins ne demek? Mesela uzunluğu uzunluğa bölmek ya da zamanı zamana bölmek gibi, işte ağırlığı ağırlığa bölmek, hacimi hacime bölmek gibi eğer böyle bize karşımıza oranlar gelirse biliyoruz ki bunlar neymiş arkadaşlar? Birimsiz oranmış. Hemen yapalım. Bakın beş kilogram yoğurdun iki kilogram elmaya oranı. E, Bu da kilogram. Hocam bu da kilogram. O zaman ben bunu ne yapacağım? Bak şöyle düşün. Aynı deminki gibi yanına birimleriyle yazalım. beş kilogram bölü iki kilogram diyeceğim. E zaten hani sadeleştirme gibi düşünebilirsiniz bunu. Zaten ikisi de kilogram olduğu için ne yaptım? Bunu direkt beş bölü iki olarak da ifade edebiliyorum arkadaşlar. Yani yanına birimini yazmama gerek yok. Çünkü ikisi de kilogram. Hemen bakalım. Bak ne diyor? üç ton kömürün iki bin kilogram demiri oranı. E bu üç ton bölü iki bin kilogram. E hocam bunlar aynı değil. Evet aynı değil ama ben bunları ne yapabiliyorum? Birbirine dönüştürebiliyorum. Nasıl? Mesela bak bu tonu ben biliyorum ki şöyle hemen şuraya da yazayım bilgi açısından. bir ton bin kilogramdır. Evet hocam bunu biz de biliyoruz. E o zaman üç ton üç bin kilogram değil midir? Evet. E bu da iki bin kilogram. Bak dönüştürdüm. E şimdi aynı birim oldu ve birbirini sadeleştirebiliyorum. Hatta şu sıfırları da sadeleştirip direkt ne diyebilirim? üç bölü iki diyebilirim değerli öğrenciler. Bu şekilde biz ne yapıyoruz? E, oranımızı yapıyoruz ve aynı birim olduğu için de biz bunlara ne diyoruz arkadaşlar? O birimler sadeleştiği için birimsiz oran diyoruz. iki saatin elli dakikaya oranı. Bak bu da aynı şekilde hemen yazayım. iki saat bölü elli dakika. Hocam biri saat biri dakika ama ikisi de ne aynı zamanda? Zaman ölçme birimi. Bu yüzden bunlar birimsiz oluyor. Hemen nasıl birimsiz, birimsiz olduğunu da gösterelim. iki saat nedir arkadaşlar? yüz yirmi dakika değil midir? E bu da elli dakika. Hemen bak dakikaları sadeleştirdim. Birim kaldı mı? Hayır. O zaman birimsiz orandır. Hatta şunlar da gider. Cevabım ne olur? on iki bölü beş. Olay bu kadar. Şunu da yapalım. üç yüz gram şekerin bir kilogram tuzu oranı. Bak üç yüz gram bölü bir kilogram. bir kilogram dediğim şey benim bin gram değil midir arkadaşlar? Hatta onu da şuraya yine bir bilgi olarak yazalım. bir kilogram eşittir bin gramdır. Yazdım. E ben bu bir kilogramı o zaman bin gram olarak ifade edersem bakın sadeleştirince ne olacak? İkişer sıfırını sildim. üç bölü on olarak ifade edebileceğim. İkisi de gram olduğu için sadeleştiriyorum ve en son elde ettiğim oranım ne oluyor? Birimsiz bir oran oluyor. Şuna da bakalım. beş metrelik bir çubuğun üç yüz elli santimetrelik çubuğa oranı. E şimdi beş metrelik bölü üç yüz elli santimetrelik dedim. E şimdi görüyorum ki bakın bu metre santimetre ikisi de uzunluk ölçme birimi. Birbirine dönüştürebilirim. beş metre nedir? beş yüz santimetredir. Bu da üç yüz elli santimetredir. Artık gerekli sadeleştirmeleri yaparsam bunun da birimsiz olduğunu göreceğim. Bakın elli bölü otuz beş. Hatta onu da beşe bölebilirim. elliyi beşe bölersem on, otuz beşe bölersem yedi olur. İşte bu şekilde oranımı yazmış olurum. Yani aynı cins bakın kilogram kilogram ağırlık ikisi de. İşte ton kilogram ikisi de yine ağırlık. Bakın burada saat dakika ikisi de zaman.
Yani aynı tür olacak. Burada biri gram, biri kilogram ağırlık. Bir, burada nedir? Birisi metre, birisi santimetre. Bunlar ikisi de uzunluk ölçme birimi. Bu yüzden bunlar ne oluyor? Birimsiz oran oluyor. Evet, artık geçtik son sayfamıza. Son öğreneceğimiz bir şey kaldı. Onu da öğrenip bugünü bitiriyoruz arkadaşlar. Ne diyor? Birimli oranda dönüşüm. Yani birimli oranları hatırlıyorsunuz. Hatta bir tane araba sorusu çözmüştük işte. kırk sekiz kilometre bölü saat çıkmıştı. Bakın bu ne demek? Bir saatte kırk sekiz kilometre gidiyor demek. İşte biz bu arabanın bir dakikada aldığı yolu ya da bir saniyede aldığı yolu hesaplayabiliriz. Bu kağıtta onu öğreneceğiz arkadaşlar. Ve daha çok zaten biz bunu hız konusunda kullanırız. Bakın buraya da yazdım. Bu konuda hız sorularında kullandığımız kilometre bölü saat, metre bölü saniye ve metre bölü dakika gibi birimli oranların birbirine dönüşümünü öğreneceğiz. Burada birbirimize yazmışız. Birbirine dönüşümünü öğreneceğiz. Hemen bakalım. Önce şöyle uzunluk birimlerini ve zaman birimlerini bir hatırlayalım. Neydi uzunluk birimlerimiz? Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetreydi. Ve her bir basamakta onla çarparak biz bunu birbirine dönüştürebiliyorduk. Mesela işte bir kilometre çarpı on dediğimiz zaman on hektometreye denk geliyordu. Bu şekilde hepsini birbirine dönüştürebiliyorduk. Kısa yoldan yaptıklarımız vardı. O da neydi? bir kilometre eşittir bin metreydi mesela. Hani bunu daha çok kullanıyoruz. Çünkü kilometre ve metre biliyorsunuz daha çok kullanılıyor. Ee, onun dışında zaman birimlerimizde nedir? Bakın bir saat altmış dakika. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Aynı zamanda bir saat üç bin altı yüz saniye. Çünkü altmış ile altmışı bir daha çarptığımız için üç bin altı yüz oluyor. bir dakikamızda altmış saniye. Ee, eğer ki biz bunları bilirsek arkadaşlar bu dönüşümleri kolaylıkla yapabiliriz. Hemen şurada bir tane sorumuz var. Buna bakalım. Şöyle daha güzel görünmesi açısından dönüştüreyim ben bunu. otuz altı kilometre bölü saat eşittir nokta nokta metre bölü saniyeye çevirmem lazım. Bakın. Şimdi bunu şurada yapayım. Şöyle hatta temiz bir kağıt alayım. Orada yerimiz çok yok. Size güzel bir şekilde anlatmak için şurada yapayım. Bak ne diyor? otuz altı kilometre bölü saat dediği şey arkadaşlar bir saatte otuz altı kilometre yol gidiyor demek. Yani şudur. otuz altı kilometre bölü bir saat. Ben şimdi bunu eğer metre bölü saniyeye çevireceksem bakın şuna çevireceğim yani. otuz altı kilometreyi metreye çevirmem lazım. E bu da nedir zaten? otuz altı bin değil midir arkadaşlar? Sonuna üç tane sıfır koyarsam metreye çevirmiş olurum. E bir saati de saniyeye çevirmem lazım. E ben biliyorum ki bir saat üç bin altı yüz saniye. Bak çevirdim.
E bu durumda o zaman bu araç bir saniyede acaba ne kadar yol alır? Hemen ona bakalım. Şöyle iki tane sıfır sildim. iki tane de buradan sildim. üç yüz altmış bölü otuz altı oldu. E bu da otuz altı ile sadeleştirirsek arkadaşlar on metre bölü saniye olmaz mı? E bu ne demektir bakın? bir saniyede on metre gidiyor. Yani metre bölü saniyeye bu şekilde çevirebiliyoruz. Kilometreyi metreye, saati saniyeye çevirip işimizi bitiriyoruz değerli öğrenciler. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Bakın ne diyor? yüz yirmi metre bölü dakika. Bu ne demek? bir dakikada yüz yirmi metre yol almak demek. Peki bunu neye çevirecekmişiz? Kilometre bölü saate çevireceğiz. Hemen onu da şuraya yazıyorum. Şurada yazanı. Bakın kilometreye yani e, yükseltmemiz gerekiyor. Bakın metreyi kilometreye çıkarmamız gerekiyor. Bu bir dakikayı da saate çıkarmamız gerekiyor. Şimdi eğer ki biz bir dakikayı bir saate çıkarmak istiyorsak, e, bir saat altmış dakika değil mi değerli öğrenciler? O zaman ben bunu altmış ile genişletirsem eğer, burası altmış dakika olur. Yani bir saate çıkarmış olurum otomatikman. E, genişletelim o zaman. Bak burası altmış oldu. Yani altmış dakika oldu. E, şu yukarıyı da çarparsam ben yüz yirmi ile neyi çarpıyorum? altmışı çarpıyorum. Hemen şurada çarpayım bak. yüz yirmi çarpı altmış. Şu sıfırları görmezden gelip altı ile on ikiyi çarptım. yetmiş iki. Bu sıfırları eklerim. yedi bin iki yüz metre oldu. Bakın genişlettim, bu hale geldi. E hala hocam bu metre bölü dakika. E ben artık bakın bu metreyi ve dakikayı kilometre ve saate çevirebilirim. Nasıl? Şurada çeviriyorum. altmış dakika bir saat değil mi? Evet. E bu yedi bin iki yüz kilometrede, şöyle onu da büyükte göstereyim hatırlatma amaçlı. Geçen yıl öğrendiğiniz bilgiler. Bunu kilometreye çevirirken bak şöyle sıfırlarını sildim. üç sıfır silmem lazım. İkisini sildim. Sıfır yoksa ne yapıyordum? Virgül atıyordum. Demek ki yedi virgül iki kilometreymiş. E ne oldu bak? Kilometre bölü saate çevirmiş oldum. Yani bunun cevabı ne olacak? yedi virgül iki kilometre bölü saat olacak. En son yorumu yapacak olursak bu ne demektir? bir dakikada yüz yirmi metre giden bir araç bir saatte yedi virgül iki kilometre gider. Bu şekilde yorumumuzu yapacağız. yedi virgül ikiyi de yazdım bakın. Kilometre bölü saate çevirmiş oldum. Şimdi aynı şekilde bak otuz dört metre bölü saniye eşittir kilometre bölü saat demiş. Hemen bakalım. otuz dört metre bölü bir saniye değil mi bu? Bakın bir saniyede otuz dört metre giden bir araç kilometre bölü saate çevirecekmişiz en son. E ben bunu saate çevirmem için bakın bir saniyeyi kaçla genişletmem lazım? Yani bir saat kaç saniye yapıyorsa onunla genişleteceğim. O da üç bin altı yüzdür. E çarparsam zaten önce şurayı çarpıyorum bakın. Ne oldu? üç bin altı yüz saniye oldu. üç bin altı yüz ile şu metreyi de çarpmam lazım. Hemen çarpalım.
Ee, üç bin altı yüz çarpı otuz dört diyorum. Bunu da hatta şöyle altına yazarak çarpayım. Şu iki sıfırı görmezden gelerek. dört kere altı yirmi dört, iki elde. dört kere üç on iki, iki daha on dört. üç kere altı on sekiz, bir elde. üç kere üç dokuz, bir daha on dedim. Ve bunları topluyorum. dört, on ikinin ikisi elde bir. Şurası iki, şurası bir. Şu görmezden geldiğim sıfırları da attım. Bak buraya yazıyorum. on, şey, yüz yirmi iki bin dört yüz metre oldu. E, hala metre bölü saniye hocam. E artık ben bunu işte kilometre bölü saate çevirebilirim. Nasıl? Onu da şurada çevireyim. üç bin altı yüz saniye bir saat değil mi? Yazdım. E şu metreyi de kilometreye çevirirken ne yapıyordum? Bak şöyle farklı bir kalemle yapayım onu. Şöyle iki tane sıfırını siliyordum. üç sıfır silmem gerektiği için bir virgül kaydırıyordum. Bu da ne oldu? yüz yirmi iki virgül dört kilometre. Bu da ne demek bakın? bir saniyede otuz dört metre giden bir araç ya da bir kişi neyse bir saatte yüz yirmi iki virgül dört kilometre yol alır demek. Cevabımı da o zaman kilometre bölü saate de dönüştürdüğüm için yüz yirmi iki virgül dört olarak yazıyorum değerli öğrenci arkadaşlar. Bu şekilde yapacağım. Umarım anlamışsınızdır. Başta birazcık karışık ama hepsini birbirine dönüştürebilirsiniz, e, hızlı bir şekilde. Hemen şuna bakalım. yirmi kilometre bölü saat diyor. Yazdım. yirmi kilometre bölü bir saat. E şimdi bunu metre bölü dakikaya çevirecekmişim. Metre bölü dakika. E ben şimdi bakın bunu metreye çevirmem için bu kilometreyi ne yapıyordum? Kilometreyi metreye dönüştürürken yirmi kilometre demek yirmi bin metre demektir. üç tane sıfır atıyordum sonuna. E bir saatte altmış dakikadır. Yazdım. E şimdi ben bunu bir dakikaya çevirmem gerekiyor bakın. Dikkat edin. E bir dakikaya çevirmek için de ne yapmam lazım? Şöyle sıfırlarını silmem lazım. iki bin bölü altı. E bunu da sadeleştirirsem ne olacaktır arkadaşlar? ikiye bölebilirim. bin bölü üç olacaktır. Daha fazla sadeleşmediği için de bu ne olacaktır? bin bölü üç metre bölü dakika olacaktır. bin bölü üç metre bölü dakika. Yani bu da ne demek? Bunun da son yorumunu yapalım. Dersimize son verelim. bir saatte yirmi kilometre giden bir araç üç dakikada bin metre gider. üç dakikada bin metre gider diyebiliyorum. Ha, bir dakikayı da hesaplarız. Yani dakikadaki hızını da hesaplarız. E, o da virgüllü çıkar. İsterseniz hesaplayalım eski bilgilerimizi kullanarak. bini de üçe bölerek bunu yapabiliriz. Hemen onu da şurada yapalım. Çünkü hani şıklarda virgüllü de çıkabilir. Çünkü siz devirli ondalıklar da biliyorsunuz. O yüzden yapalım. Eğer bini üçe bölersem ne olacaktır? üç kere üçten dokuz, bir. Hem onu da bir hatırlamış olalım.
üç kere üçten dokuz, bir. Şunu da indirdim. üç kere üçten dokuz, bir dedim. Başka indirecek bir sayı kalmadı. Buraya bir sıfır atıyordum. Buraya bir virgül atıyordum. üç kere üç dokuz, bir. Bakın bu, bu şekilde devam ediyordu değil mi? Hatırlarsınız bu konuyu. E, devirli ondalık sayılar diye görmüştük. Bu böyle sonsuza kadar gidiyordu. Bu da böyle gidiyordu. Biz bunu nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar? üç yüz otuz üç tam üç devreder şeklinde ifade ediyorduk. Eğer ki karşımıza hani gelirse ya böyle gelir zaten kesirli olarak ya da bunu da dönüştürür bu şekilde gelir. üç yüz otuz üç virgül üç devreder şeklinde gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Evet. Birimli oranlarda da dönüşüm bu şekilde. Kilometre bölü saati, metre bölü saniyeye ya da işte metre bölü dakikaya dönüşümleri bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bu yüzden şuralarda bilmek bize fayda sağlayacaktır. Onun haricinde diyeceğim bir şey yok. Dersimiz burada sona erdi. Soru çözüm derslerinde hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu dersler size bir şey katıyorsa derslerimizi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.